Arkadaşlar herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutularımız böyle arkadaşlar. Bir mega kutumuz, bir büyük kutumuz, bir mega kutumuz daha var arkadaşlar. Bunları açacağım. Şimdi açmaya geçelim. Ve arkadaşlar şimdi kutu açacağız arkadaşlar. Önce mega kutumuzu açalım on yedi bindeki. Şöyle bir şuraya kodu da yazayım bari. Çıkma ihtimali biraz yükselsin. Şuraya yedi bin yetmiş yedi yazalım. Bu kod da arkadaşlar, e, arkadaşım bana gizemli çıkartma kodu dedi ama bana Nani'nin geldiği gün Nani çıkmıştı ama bu hesaba değil. Kendi hesabıma değil, başka bir hesabaydı arkadaşlar. Şimdi yedi bin yetmiş yedi yazdık arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi mega kutu açıyorum. Ve beş yazdı. Bundan çıkmadı. Şimdi arkadaşlar araya büyük kutu koymak istiyorum. Ve büyük kutu açtık. Gelmedi. Şimdi mega kutumuz. Aksesuar çıkma ihtimali de var. Yani arkadaşlar e, karakter çıkma ihtimali yok. Çıkmazsa yuh diyebilirim. Çünkü yani arkadaşlar otuz bir tane karakter var. on yedi bin kupa hesap. Yani ben çıkmasını istiyorum. yedi yazarsa çıkabilir. altı yazarsa aksesuar çıkabilir. Karakter de çıkabilir. Yani çok tedirginim arkadaşlar. Şimdi açma, açıyorum. yedi yazdı. yedi yazdı. Çıkıyor mu? yedi yazdı. yedi yazdı. Aman Allah'ım, ne oluyor? yedi yazıyor. Şimdi geliyoruz. Yıldız gücü ve aksesuar. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kuzenimin kanalında aşağıya koyacağım. Ee, açıklamalar link açıklamalar koyacağım kanalını. Ama Enes Kuril yazarak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Video beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.